Herkese selam dostlarım. Yeni bir Aptos videosuyla daha sizlerleyim. Evet, Aptos video serilerine devam ediyoruz. Durmadan Aptos videosuyla alakalı sizleri bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar bu arada dostlarım, Aptos değil Aptos diyorsunuz. Yorumlarda böyle belirtiyorsunuz. Ben de Aptos olduğunu biliyorum kardeşlerim. Aptos demek hoşuma gittiği için Aptos diyorum. O yüzden yani bilginiz olsun. Bilmediğimden değil. Şimdi dostlar, şimdi günlük trendde videolarıma devam ettiğimde şunu söylüyordum size. Günlükte arkadaşlar ilk defa bugün kırmızıyı yaktı. O da tabii büyük bir kırmızı değil. Günlük artışına hala devam ediyordu ve sadece bugün bir kırmızı yaktı. Günlükten bahsediyorum. Çıktığı günden beri yeşil yakan bir coin'den bahsediyoruz. Arkadaşlar sizlere daha önceki videoda da yemin etmiştim. Dedim ki Aptos yetkilileriyle herhangi bir görüşmem olmadı. Tanıtmak amacıyla herhangi bir reklam ücreti kesinlikle almadım. Yemin ettim sizlere. Bu videoda da söyleyeyim. Sadece coin dikkatimi çekti. Dikkatimi çektiği için, özellikleri de dikkatimi çektiği için dostlarım bu videoları önünüze getiriyorum. Ne kadar çok coin'den bilginiz olursa haliyle o kadar yatırım yapma fırsatınız, seçeneğiniz artar. Şimdi Aptos'ta arkadaşlar en çok dikkatimi çeken olay şuydu, sizlere de anlatmıştım. Bakın şu anda 1 milyar arzı var ve bunun 130 milyonu kullanılabilir. Yani diyor ki ben 1 milyarlık bir arz bastım, bunun 130 milyonunu kullanıcılar al sat yapabilir. Bu çok önemli bir özellik. Sizlere şöyle bir istatistik vermek istiyorum kardeşlerim. Şimdi Aptos yetkilileri 1 milyar token basmışlar. Yani 1 milyar arzları var. Bu arzın %51.x'i topluluğun elinde. Yani diyor ki herhangi bir manipülasyona denk gelmemiz için bizim elimizde diyor. Muhteşem bir düşünce. İnanılmaz güzel bir düşünce arkadaşlar. Devam ediyorum. Diyor ki %19'u, coin'in %19'u geliştiricilerin elinde. Yani katkı sunanların elinde. Coin'e destek verenlerin elinde. Çalışanların elinde diyor. Ve %16.50'si de Aptos Foundation'ın elinde arkadaşlar. Yani derneğin elinde, öyle söyleyeyim size. Sadece %13.48'ini yatırımcılar alsat yapabiliyor. İnanılmaz güzel bir istatistik belirlemişler. Sadece coin'in arkadaşlar %13'ünü alsat yapabiliyoruz. Ve coin'deki hacme bakar mısınız? 1 milyar dolara gelmiş. 1 milyar dolar. İnanılmaz yüksek bir hacim arkadaşlar. Yani ben yeni çıkan coin'lerde açıkçası böyle bir hacim son çıkan coin'lerde görmedim. İnanılmaz yüksek bir hacmi var şu anda. 1 milyar dolar arkadaşlar. İnanılmaz. Ve şimdi Aptos'la alakalı sizlere önemli bir bilgi vermek istiyorum kardeşlerim. Şimdi Aptos arkadaşlar Web3 teknolojisini kullanıyor. Yani Web3 teknolojisine hemen kendini entegre edebilir. Bu ne demek? Yani Web3 teknolojisini desteklemek demek arkadaşlar. İşte yani bunu En önce konuya şuradan gireyim. Şuradan gireyim, daha net anlayın. Metaverse teknolojisini destekliyor arkadaşlar. Web3'ü destekliyor. En hızlı ağ işlemi iddiası var. Yani en hızlı ağ bizde diyor. Güvenilirlik ve şeffaflığa çok önem vermişler. Dünya çapında 350 geliştirici Aptos üzerinde çalışmış arkadaşlar. Dünya çapında 350 geliştirici ve dünyanın her yerinden insanlar var arkadaşlar. Çok büyük ve sistemli bir çalışma grubu yaratmışlar kendilerine. Şimdi dostlarım, Web3 teknolojisini size bunu da açıklayayım. Şimdi www olayını biliyorsunuz. World Wide Web arkadaşlar. Şimdi World Wide Web'de biliyorsunuz ki mail hizmetleri ve sabit konuşma programı üzerinden www olarak sitelere bağlanıyorduk. Yani adamların bir sunucusu var ve siz bu sunucu üzerine www yazıp sonra belirledikleri domain yani site ismiyle ulaşıyorsunuz. Örnek veriyorum, www.facebook.com yazdığınızda Facebook'un sunucusuna bağlanıp web sitesine giriyordunuz. Web3 teknolojisi ise şunu sunuyor sizlere arkadaşlar. Daha kapsamlı bir sunucu hizmeti, online görüşmeler, binlerce kilometre öteyi donmadan görüntülü konuşma, online işlem programları, yazılım sektörü, projeler, blockchain ağlarını içinde barındırıyor. Yani daha detaylı kullanılabilir bir teknoloji. Web3'ü Aptos destekliyor. Hatta geliştirmelerinde bile öne çıkabilir. Yani şöyle söyleyeyim. Örnek veriyorum, Web3'e bir operasyon geldi arkadaşlar. Hemen onu kendine entegre edebiliyor. Şöyle yine düşünün. Bir proje çıkıyor. Hemen geliştiriciler ona entegre edebilir Aptos'u. www yani World Wide Web değil de sunucudan direkt bağlanabileceğiniz bir teknoloji destekleniyor. Yine örnek vereyim arkadaşlar. Www yazmadan direkt programınıza sunuculara bağlanabiliyorsunuz değil mi artık? Mesela örnek veriyorum, telefonunuzda Facebook uygulaması var. Www yazmadan direkt sunucu üzerinden programla bağlanabiliyorsunuz Facebook'a. Yani Aptos bunu destekliyor. Yeni teknolojiyi destekliyor. Onu söyleyeyim size. Yani herhangi bir önemli bir geliştirici olursa arkadaşlar Aptos bunu hemen kendine entegre edebiliyor. Bence çok önemli, çok tatlı arkadaşlar bir coin olmuş. Yani tabii ki istediği yatırımı görürse iyi yerlere gelmesi içten bile değil. Videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. Aptos coin'i alın diye herhangi bir yönlendirme de yapmıyorum arkadaşlar. Tabii ki sadece coin ile alakalı sizlere bilgiler veriyorum dostlarım. Şimdi arkadaşlar Binance'in size yapmış olduğu bu üç kampanyayı da anlatayım. Bu tabii ki bunu anlatmak benim sizlere görevim. Arkadaşlar eğer benim referansımla Binance'e kaydınızı oluşturursanız kimliğinizi doğruladığınızda 20 dolar, eğer hesabınıza 10 dolarlık bir kripto yatırır ya da nakit yatırırsanız 30 dolar da ve arkadaşlar yatırdığınız 10 dolarla da bir kere al satış işlemi gerçekleştirirseniz toplamda 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. 2000 liraya yakın. Bence çok güzel bir kampanya. Yine söylüyorum. Referansımla kaydınızı oluşturdunuz. Binance'ten 10 dolarlık bir alım satım işlemi gerçekleştirdiğinizde 50, 80, 100 yani toplamda 100 dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Ve arkadaşlar Bitcoin alım satımlarında sıfır komisyon. Gördüğünüz gibi 13 işlem çiftinde sıfır komisyon. Sizden haraç kesilen bu komisyonlardan kurtuluyorsunuz. Dediğim gibi Binance referans linkimle kaydınızı oluşturduğunuz, kimliğinizi onayladığınız 20 dolar, 10 dolar yatırdınız, 30 dolar daha veriyorlar ve arkadaşlar 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz toplamda 100 dolar hesabınıza bu geri ödeme kuponu tanımlanacak, 2000 liraya yakın. İhtiyacı olan kardeşlerim değerlendirebilir. Şu ana kadar arkadaşlar yaklaşık 562 kişi 100 dolarını almış referansımla ve sizler de alabilirsiniz. Kampanya bitmeden arkadaşlar lütfen almak isteyen kardeşlerim bir an önce 100 dolarını alsın. Dediğim gibi 100 dolara ihtiyacı olmayan insanlar olabilir ama öğrenci kardeşlerimiz var, 100 dolarla bir ayını geçirebiliyor. O yüzden almak isteyen kardeşlerim, ihtiyacı olan kardeşlerim için Binance referans linkimde bu videonun açıklama kısmında olacak. Bu videonun açıklama kısmından Binance referans linkime ulaşarak arkadaşlar dediğim gibi 10 dolarlık bir al satış işlemi gerçekleştirirseniz 100 dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Şimdiden alan kardeşlerime hayırlı olsun. Aptos'ta arkadaşlar şu anda iyi gidiyor gibi. İşte videoyu başlattığımızdan beri bir artış gerçekleşiyor. Yani şu anda kim yatırım yapıyor bilmiyorum ama yani şu anda arkadaşlar inanılmaz şekilde bir rağbet görüyor Aptos ve hacimde de gördüğünüz gibi 975 milyar dolarlık bir durum var. Tabii ki eksi diye arkadaşlar şurada eksi 43'lük durum sizi şaşırtmasın. Alışta satışta hacime girer. O yüzden şu anda coin'in 1 milyar dolarlık, yani şu anda piyasa açılalı yaklaşık 12 saat oldu. 12 saatte 1 milyar dolarlık bir hacme ulaşmış. İnanılmaz bir hacim. Kripto para piyasasındaki değeri %1,5 düşmüş ama tabii ki dediğim gibi bir coin sonsuza kadar çıkmaz. Sonsuza kadar da düşmez arkadaşlar. Haliyle Aptos'ta bir yerlerden sonra sakinleşecektir. İşte gördüğünüz gibi şu anda rankı yani sıralaması da 44. Yeni çıkan bir coin için ilk 50'ye girmek arkadaşlar çok önemli bir durum. Yani dikkatimi çeken bir coin olduğu için arkadaşlar Aptos videolara atmaya devam ediyorum. Aptos'u da önünüze getirmeye devam edeceğim çünkü takip ediyorum. Takip ettiğim bir coin'in de sizlere bilgisini vermek beni mutlu ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar sadece bilgilendirme amaçlı bu videoyu atıyorum. Herhangi bir yatırım yapın, herhangi bir trade yapın, al satış işlemi gerçekleştirin diye herhangi bir video atmıyorum. Yine söylüyorum. Sadece bilgilendirme amaçlı. Ben başkaları gibi arkadaşlar sizlere reklam yapıp işte bu coin çok iyi gibi yönlendirmeler yapmak istemiyorum. Ben bugüne kadar bu kanalda doğruların peşinde oldum. Sizlere doğruları aktardım. Bundan sonra da doğruları aktaracağıma emin olabilirsiniz arkadaşlar. Asla ve asla sizlere manipülasyon yapacak bir insan değilim. Ben halktan gelen bir insanım. Sizlerin ne düşündüğünü, neler istediğinizi çok iyi biliyorum. Ona göre de elimden geldiğince davranmaya çalışıyorum. Kardeşlerim, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmadan çıkmayalım. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun dostlarım.